Kumandan.
Ankara'dan gelen cephanenin hepsi bu mu?
Evet paşam. 4 hafif makinalı tüfek, 500 piyade tüfeği.
Memleketin imkanı bu kadar. Şikayet etmeye hakkımız yok. Bu sadece Türk-Yunan savaşı değil yüzbaşı. Bu zenginle yoksulun savaşı.
Cephanemiz düşmandan az oluversin paşam. Cesaretimiz daha çok. Cephanemizin azlığını canımızı feda ederek kapatırız gerekirse.
Kapatırız evvelallah. Lakin belki durumumuz sandığımız kadar vahim değildir. Ali Fuat Paşa'dan gelen malumata göre 4. Kolordu'nun başından General Stefanos alınmış.
Bu iyi bir şey mi paşam?
Yunan ordusunda işler karışık yüzbaşı. İyi tabii.
Generalim, Kumandan Filipos sizi bekliyor.
Kumandan.
General, size iyi bir haber verecek olmanın mutluluğu içerisindeyim. Sizin gibi değerli bir generali kaybetmek istemiyoruz. Hele hele vasat ve sicili kirli bir yüzbaşı için. Dolayısıyla bu davayı kapatacağız.
Sağ olun kumandan.
Ancak Yüzbaşı Yanis'i çekip vurmanız bütün orduda duyuldu. Bu sebepledir ki soruşturma tamamlanana kadar geçici bir süre bütün görevlerinizden alındınız. Buna 4. Kolordu Kumandanlığı da dahil. Sizi şu anda 4. Kolordu'nun başına geçirmek orduda bir infial yaratır.
Kumandan, ordumuzun bana ihtiyacı var. Hele ki taarruz tarihi bu kadar yakınken. Kolorduyu komuta edecek bir general nasıl bulacaksınız?
Buldum bile. Ben. Bizzat 4. Kolordu'nun başına ben geçeceğim general.
Asma artık suratını.
Nasıl asmayayım abla? Annem sana da tuhaf gelmiyor mu? Sanki babamın tarafına geçmiş gibi. Ben kendimi çok yalnız hissediyorum.
Aa, yalnız değilsin. Ben varım.
Alexi. Senin ne işin var burada?
İyi akşamlar hanımlar. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Biz görevliyiz, nöbetteyiz.
Ben de bir çeşit kamu görevine geldim diyebilirim. Halklarımız için. Babamın özel müsaadesiyle yetimhaneyle ben ilgileneceğim artık.
Kim bu?
Kyrios Mikula, yeni arsivciniz.
Hanımlar, memnun oldum.
Nasıl? Sen kime sorduğuna getirdin bu adamı?
Babama sordum. Yıldız. Kendisi onay verdi. Yetimhaneyle ilgili fikirlerimi hayata geçirmem için de oldukça ısrarcı.
Ama ne ala.
Bir düşünün, buraya her gün kaç tane çocuk geliyor? Nerede bulundular, neye benziyorlar, geldiklerinde kılık kıyafetleri neydi, vücutlarında belirgin bir iz var mı? Bütün bunların kayıtlarının çok iyi tutulması gerekiyor ki bu savaş bittiğinde bu çocuklar da ailelerine kavuşabilsinler. Bana olan ön yargınız kabalık etmenize sebep oluyor. Ben müsaadenizle Kyrios Mikula'ya yetimhaneyi gezdireceğim. Yıldız, ortağıma selam söyle. Tamam?
Koca bir taarruzun neticesi bu karara göre şekil alabilir.
Mr. Hamilton, bunlar yaşanmasın diye ailemi bile geride bıraktım ben. Lakin kadere hükmedemiyorsunuz.
Kader. Kader sorumluluk almak istemeyenlerin en sevdiği kelimedir bence Azize Hanım.
Cevdet. Cevdet.
Davayı kapatmışlar.
Ne güzel. Sen niye böylesin?
4. Kolordu'daki vazifemi kaybettim. Müsaadenizle ben yukarı çıkıyorum.
Şu üniformayı sırtımdan çıkartıp atabilmek için ne çok dua ettim Allah biliyor. Şimdi geldiğim hale bak. Vazifeme geri dönebilmek için canla başla uğraşıyorum.
Cevdet, senin bir suçun yok ki. Bütün suç benim, eğer karşına çıkmasaydım harp bitene kadar beni bu...
Azize, Allah rızası için. Bunları bir daha duymak istemiyorum senden. Ben bir yolunu bulacağım, öyle ya da böyle. Ben bulacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.